Öncelikle hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bir korku oyunu oynayacağız. E, başlamadan önce neden çok geç video attığımı söyleyeyim. Bilgisayarımın şu anki durumu çok kötü. E, şu anlık da maddi bir sıkıntımız var. Bu yüzden de bilgisayarı temizleyecek termal macun veyahut da çeşitli malzemeler alamıyorum şu anda. E, bu yüzden şu anlık bu tarz ara ara videolarla gelecek. Onun dışında özledim bu arada video atmayı. Şimdi başlayalım arkadaşlar videomuza. E, oynayacağımız oyunun W A S D ile yön tuşlarımız varmış. E, right and sol taraftan trafik akı, sağ taraf tam klasik. Zili bulduk. Çın çınımız var. Evet, başlıyoruz. Evime gitmem gerek demiş. Oyunun müziği gelmedi değil. Arkamıza falan bakabiliyoruz. Tek kulaklık oynayacağım bu oyunu. Hey. Ha. Bizimle beraber birisi daha G G olmuş. Oğlum oyun geliyor ya. Devam ediyoruz. Orada biri daha bisikletle gidiyor. Trenecek mi? Hayır. Klasik sahnelerle karşılaşmadık. Ananı. Ne oldu?
It's not I shall head house.
Demiş. Eve gitmem gerekiyor. Hmm. Sağ sol düşünce ne oluyor? Gıngayı dikiyoruz. Tamam. Takla atıyoruz. Acaba bu arabaya çarpınca ne oluyor? Bunları da merak ettim açıkçası ama neyse devam edelim. Ee, Tounela.
Arkadaşlar jumpscare yedik. Sorun yok. Devam ediyoruz. <laughs> Ya babacım ya. <laughs> Arkadaşlar video babam da dahil oldu. Diyeceğim de kimse de peşimizden gelmiyor şu anlık.
Aha gel. Aha gel.
Güzel.
Aha arabanın orada çıkış.
Dayı halen de arabasını sürüyor normal bir biçimde. Lamba niye kapandı? Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Aha orada birisi.
Aa. Bisiklet var ama burada birisi kaza yapmış.
Yok yok. Katil ölmüş.
Ona aa.
Aha sürüklüyor gidiyor.
Orada karanlığa giderek beni korkutabileceğini mi sanıyorsun? Tren geçecekmiş. Devam mı?
Devam ki.
Devam. Aha. Gene burgercide. It's late this shoulders go to home. Evime gitmem gerek demiş gene. Muhtemelen geneden o dayılı araba geçecek. Her bölüm geçtiği gibi. Ee, Tunela demiş.
O tünelin içerisinde biri var ya.
<laughs> Ama şu anda görünürde kimse yok. Temiz. Arkadan gelen geçen yok. Korkuluk abi normal. Ama o korkuluk yoktu. Yeni gelmiş herhalde. Gidiyoruz. O neydi lan? Allah'tan şeyi görmedim. Jumpscare'ı görmedim. Adam kafasını niye direksiyona vuruyor? Tamam, ilginç de. Aa, kan artmış. Arkadaşlar bu kadar fazla değil de. Bu kanda patinaj falan çekebiliyor muyum? Yok. Ya tek kulaklık takmama rağmen gene korkuyorum diyeceğim de. Tren geldi. Daha da gidemiyorum zaten trene. Arkamızdan biri geliyor. Şu an kontrol bende değil. Önüme falan bakamıyorum. Kanlı canlı bir ablamız var. Şu an bize doğru geliyor.
Ana. Tren kanlanmış. <laughs> Ya baba dur ya. Şu anda ben milletten kaçmaya çalışıyorum, sen beni korkutuyorsun ya. Arkadaşlar şu anda hayaletleri solluyorum. Sollamaya devam. Bir daha sollandı. Çen çen. Ay! İnsan formuna gelsen sorun çıkmaz gibi ya sanki bir tık. Halen daha sırıta sırıta gelmeye devam ediyor. Arkama şu an bakabilecek durumda mıyım? Baktım hiç kimse yok. Devam. Hop. Hala gelmeye devam ediyor. Ama insan formunda gelsen fena olmaz gibi. Diyecektim, gene bizi başa atıyor. Ehome bezit eboliz ihadledestis demiş. Bilmediğim dillerde konuşuyor benimle. Bir şey diyeceğim. Durunca niye bizim ışığımız sönüyor? Herhalde dinamolu bir bisikletiz herhalde. Lambamız yandığına göre. <laughs> Ya Allah aşkına. Tünel demiş. Ama oranın sembolü de öyle değil de. Devam ediyoruz. Hala tık yok. Tık yok. Tık yok. Gelen giden yok. Güzel, devam. Ananı avradını, adam ölmüş. Lamba söndü gene. Ya abi şu lambaların sönmesi olmuyor mu ya? Geliyorlar, geliyorlar babacığım, geliyorlar. Bisiklet gitmiş. Bisiklet yok. Ananı. Ya. Tamam. Stabiliz, stabiliz, stabiliz. Stabiliz. Bisikletle gitmeye devam ediyoruz. Ya. Tünele sonunda geldik mi? Ne var peki? Boş.
Burada Sıfadül Kaşkaylar olması lazım. Ama burada kimse yok gene. Temiz. Aa var. Sıfadül Mustang'ler. Bu hayaletler çıkıp çıkıp giriyor herhalde böyle. Hayaletler, klasikler. Ya bir dakika, ne? Beni niye bir canavar araba takip ediyor ki? Bu canavar arabanın benimle işi ne? Bas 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 bas. Gaz gaz gaz. Yol çalışması varmış. Ama nasıl bir yol çalışması çok merak ediyorum. Peki bir şey diyeceğim. Ben neden bu yolun kenarlarından sıyrılmak zorundayım da o hiçbir şey yapmadan devam edebiliyor? Yalnız bu haksızlık şu anda. Şike var hocam. Hocam şike var. Adam dibimde. Hocam şike var. Bir dakika, bir dakika. Hop hop. Ve üstelik o bir araba. Beni yakalayamayacaksın hiçbir zaman. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Aslında şu an hiç yani atraksiyon yok. Basit. Bit artık ya. Bitmeyecek mi bu hiç? Tamam. Gayet relax bir biçimde gidiyoruz hala. Da. Mı? Ya abi bir şey diyeceğim. Biz neden bisiklette ormanın dibine doğru gidiyoruz ki ya? Olayımız, olayımız ne yani? Derdimiz neymiş? Demiş. It's me. O, aa, o benim demiş. Abicim dur gözünü seveyim be. Tünel. Şimdi doğru bir sembol geldi sonunda tünelle ilgili. Sonunda geldi de. Hop bekle. Bu sen bana doğru kıpırdıyorsun. Sen bana doğru dönüyorsun. İnşallah o çarmıha gerilmiş bir adam değildir. Diyeceğim ya gene başladılar ya. Dakika bir gol bir gene vurdular ya piyangoya. Hayır abi bir şey diyeceğim. Zaten monitörüm siyah. Odamda zaten yeteri kadar geriliyorum tek başıma. Ne lüzumu var? Ya öf. Arkadaşlar şu an titriyorum. Siz fark etmiyorsunuz ama ben tir tir titriyorum.
Aa, şeyi deneyecektim. Arabaya çarpınca ne oluyor onu deneyecektim ama geçti. Şu anda bu ne oluyor? Sonunda tünele girdik. D. O ses ne? Bu tünelden gelen ses ne? Tünelden gelen ses ne? Tünelden gelen ses ne? Bu ne? Ne bu? Ayin mi var abicim? Bisiklet giremez sembolü müydü o? Adamlara bak ya. Adamlar kron şey yarışçı bisikletiyle gidiyor, biz kron sürüyor hayaletler. Ya hayır ya. Hayır ya. Senin neden sıfatın böyle? Gelmeye devam ediyor. Gelmeye devam ediyor. Hızlanıyor. Hop hop hop. Dur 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 dur. Ekranı sarsma, ekranı sarsma, ekranı sarsma. Tırsıyorum. Hayaletler kaçın. Bakın biliyorum. Oyunun başından beri beni rahatsız ettiniz. Aa. Ya dur dur. Adam dibimde ya. Adam dibimde hocam ya. Yalnız hayaletler bana çarpmasanız olmaz mı? Çünkü bakın şu an çok gerici dakikalar içerisindeyim. Sizin bana yapmış olduğunuz bu şike yüzünden ben de kaybolacağım. Kaçın. Hayaletler kaçın. Kaçın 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 kaçın. Topuk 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 topuk. Topuk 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 topuk. Uçun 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 uçun. Dodge dodge dodge. Dodge supercharger. Aaaa, dibimde. Defol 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 defol. Niye olduğunuz yerde durdunuz? Niye olduğunuz yerde durdunuz? Olduğunuz yerde durmayın. Kaldın mı orada? Kaldı. Eller niye uzanıyor bana? Bana eller niye uzanıyor? Bunların en el olduğu düşüncesine varmak birazcık şey iğrenç. Hala uzanıyorlar. Hala uzanıyorlar. Hala uzanıyorlar. Hala uzanıyorlar. Heh, bir sen eksiktin. Bir de sen de gel tam olsun. Gel gel. Bir eller eksikti. Bir de sen de gel tam olsun. Müthiş ya. Şu an acayip iyi ya. Bas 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 bas. Bas bas bas. Hızlan yavrum. Hızlan yavrum. Niye gitti bunlar? Bunlar niye gitti? Kayboldular. Eller uzanıyor hala. Eller hala da uzanıyor. Ya.
Ne oldu? Bir şey diyeceğim. Ben, ben niye şu an şey diyeyim ki? Süpernova'da falanım ki. Uzaylıların yanına falan mı geldim? Artık çok geç mi? Neye? Neye? Şu an? Ana. Sizler beni korumaya mı çalışıyordunuz oyunun en başından beri? Bunlar bu sefer korkutmadı. Halen daha tık yok. Aa, aha çıkış. Artık bitiyor. Anam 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 az kaldı. Hadi. Hadi. Ananı. Ne oldu? Bu zincirler nereden geliyor? Ya ablacığım. Hayır bir şey diyeceğim. Niye düz gelmek varken böyle acayip acayip triplere girersin ki? Tuttu. Ana. Bu normal bir kız mıymış? Bunu hak etmiyorsun gibi bir şey dedi. Hak etmiyorsun mu? Gibi bir şey dedi ama tam anlamadım. Neyse bakıyoruz. E. Ana bir dakika. Şoför biz miyiz? Ana. Aga. Ya var ya bunu bir yerden hissetmiştim ya. Oğlum çok mantıklıydı lan.
Arkadaşlar böylelikle bir korku oyunumuzun daha sonuna gelmiş olarak bulunmaktayız. Ee, ma- manası birazcık güzel de bunu sonradan fark ettirdi. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Bunun gibi daha da fazla korku oyunu videoları istiyorsanız bu videoyu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Sık sık video atmaya çalışacağım.